Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Zübeyir İbn-i Avvam'ı düşmanın içine sızarak onların durumunu öğrenmesi için tek başına göndermesi babı. Evet. 7261. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hendek günü insanlardan düşmanın haberi bana haberini diyor bana kim getirir diye çağırıp istedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu davet ve isteğine Zübeyir icabet etti. Sonra bu isteğe de Zübeyir İbni Avvam icabet etti. Sonra yine insanlardan bunu yapacak kimse istendi. Bu sefer yine Zübeyir icabet etti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her peygamberin sahabeleri içinde havarisi, halis ve seçkin bir adamı vardır. Benim havarim de Zübeyir'dir. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin şu babı. Diyor ki Ahzab suresi 53. Ey iman edenler! Peygamberin evlerine size izin verilmediği müddetçe girmeyin. Ahzab suresi 53. ayet. Eğer ona bir tek kişi izin verirse girmek caiz olur. Eğerdir. Evet. 7262. Ebu Musa el-Eş'ari, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir bostana girdi ve bana kapısında nöbet tutmamı emretti. Bir adam geldi ve bostana Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girmek için izin istedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona girmesi için izin ver ve onu cennetle müjdele buyurdu. Gelen Ebu Bekir idi. Sonra Ömer geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona girmesi için izin ver ve onu cennetle müjdele buyurdu. Sonra Osman geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Onun için de ona girmesi için izin ver ve onu cennetle müjdele buyurdu. 7263. Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüksekçe olan odasına çekilmişti. Merdivenlerin başında da zenci bir hizmetçisi vardı. Hizmetçiye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Ömer İbnül Hattab'ın geldiğini ve yanına girmek için izin istediğini söyle dedim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana yanına girmem için izin verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin birbiri ardından beldelere yöneticiler ve elçiler göndermesi babı. İbn Abbas şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Dihye İbnu Halife el-Kelbi'yi bir mektubu ile Busra ehlinin büyüğü El-Haris İbnu Ebu Şemmer el-Gassani'ye gönderip onun da bu mektubu Rum kralı olan Kayser'e ulaştırmasını istedi. 7264. Abdullah İbni Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Huzafe Es-Sehmi ile Kisra'ya mektubunu yolladı. Ona mektubu Bahreyn'in büyüğüne, onun da Kisra'ya vermesini emretti. Kisra mektubu okudu ve onu yırtıp parçaladı. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların parça parça olmaları için beddua etti. 7265. Seleme İbnül Ekva, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aşure günü birisini görevlendirerek insanlara şöyle nida etmesini söyledi. Her kim bir şeyler yemişse günün kalanını oruç tutarak tamamlasın veya oruç tutsun. Her kim de şu ana kadar herhangi bir şey yememişse bundan sonra da yemesin. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Resulü'nün Arap heyetlerine, arkalarından bulunan kavimlerine kendisinden işittikleri ilmi tebliğ etmelerini vasiyet etmesi babı.
Bunu Malik İbn-i Huveyris, Allah ondan razı olsun, söylemiştir diyor. 7266. Ebu Cemre şöyle dedi. İbn Abbas'la beraber bulunuyordum. Beni kendi yatağına oturtup dedi ki, benimle beraber kal da sana malımdan bir pay vereyim. Onun yanında 2 ay kaldım. Sonra dedi ki, Abdülkays heyeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiklerinde ona dedi ki, bu kavmin veya bu heyet kimlerdendir? Rabia kabilesi olduğunu söylediler. Dedi ki, merhaba, hoş geldiniz ey kavim veya ey heyet. İnsanlar Allah diyor sizleri utandırmasın, pişman etmesin dediler. Ey Allah'ın Resulü, bizler sana haram olan ayın dışında gelemiyoruz. Seninle bizim aramızda mudar kafirlerinden oluşan bir topluluk vardır. Bize hakla batılı birbirinden ayıran emirler emret ki geride kalanlara onlara haber verelim. Ve emirler sebebiyle cennete girelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme içeceklerden de diyor sordular. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara diyor 4 şeyi emredip 4 şeyden yasakladı. Onlara yalnızca Allah'a iman etmeyi emredip dedi ki, yalnızca Allah'a iman etmen nedir bilir misin? Allah ve Resulü en iyi bilendir dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilecek başka bir ilahın olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namaz kılman, zekat vermen, Ramazan orucunu tutman ve ganimetten 5'te birini vermendir. Onlara 4 şeyi de yasakladı. Bunlar hantem, dubba, nakir ve muzaffet yani mukayyer denilen kaplarda yapılan içkilerdir. Sonra da şöyle buyurdu. Bunları aklınızda tutun ve kavminize haber verin. Yeni bir bab, tek kadının haberi babı.
7267 Tevbe İbn-i Keysan el-Anberi şöyle dedi. Şabi bana şöyle dedi. Sen Hasan-ı Basri'nin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet ettiğini gördün mü? Ben İbn-i Ömer'in meclisinde 2 sene veya 2,5 sene bulundum. Ben İbn-i Ömer'i şu hadisten başka Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet ederken işitmedim. İbn-i Ömer şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden bazı kimseler içlerinde Sa'd İbni Ebi Vakkas olduğu halde et yemek için bir yere gittiler. Bu esnada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarından biri et yiyecek olanlara <clears throat> evet, bu keler etidir diye nida etti. Bunun üzerine onlar et yemeyi bıraktılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Siz bundan yiyin. Helaldir. Onu yemenizde bir sakınca yoktur. Ancak keler eti bizim yaşadığımız topraklarda olmayan ve alışık olmadığımız bir yemek çeşididir. Evet kardeşlerim. Allah Resulü keleri yemediği için, alışık olmadığı için kardeşlerim bunu kendisi yememiştir. Ama sahabesine ve diğer insanlara bunu yasak etmemiştir. Evet. Yeni bir kitaba geçiyoruz kardeşlerim. Bu kitabın adı da Kitabul İtisam bil Kitabi ve Sünneti. Evet. Bu şekilde ismi. Yani kitap ve sünnete sımsıkı yapışmak kitabı. Vallahi kardeşlerim başlık bile çok güzel. Kitap ve sünnete sımsıkı yapışmak kitabı. Vallahi bu söylediğimiz şeye sahip olan kişi kardeşlerim Allah'ın izniyle kardeşlerim cennete girer. Kitap ve sünnet. Kitap ve sünnet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sahabeden biri diyor ki ey Allah'ın Resulü bize öyle bir şey söyle ki onunla cennete girelim. O da diyor ki Allah'ın kitabı ve benim sünnetim. Kim buna diyor sıkı sıkı tutunursa kurtulmuştur. İşte biz de bu söz üzerine bunu söyledik kardeşlerim. Allah'ın kitabı ve Resul'ün sünnetine sarılan, onu sımsıkı tutan kurtulmuştur kardeşlerim. Evet. 7268 Tarık İbn-i Şihab, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Yahudilerden bir adam Ömer'e şöyle dedi. Ey müminlerin emiri! Bugün size dininizi ikmal ettim ve üzerinizdeki nimeti tamamladım. Ve din Ve din olarak sizin için İslam'ı seçtim. Maide suresi 3. ayet. Şayet Yahudi topluluğunun üzerine inseydi o gün bizim, o günüdür biz bayram edinirdik. Ömer de onlara diyor, ona diyor şöyle dedi. Biz o ayetin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hangi gün ve nereye indiğini biliyorduk. O ayet indirildiğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'ta idi ve günlerden de cuma idi. Evet kardeşler. 7269 Enes İbn Malik Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının ardından Müslümanlar Ebu Bekir'e beyat ettikleri ertesi gün Ömer Ebu Bekir'den önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin minberine çıkıp şehadet kelimelerini söyledi. Hutbesinde şöyle dedi. Allah kendi Resulünü dünyada sizin yanınızda olan şeyler üzerine kendi yanında bulunan şeylere, cennet derecesinin yükseklerine ve keramet hazinelerinin huzuruna seçip almıştır. Ve şu kitabı Allah'ın kendi Resulünü hidayete ulaştırmış olduğu kitaptır. Yani şu kitap diyor Kur'an. Şimdi sizler de bunu alıp tutun ki doğru yolu bulasınız. Ve diyor çünkü Allah ancak bu kitap vasıtasıyla Resulüne hidayet etmiştir. Evet kardeşler. Vallahi Allah'ın kitabını akıllı bir şekilde aklederek anlamayan insanların kardeşlerim kurtuluşu çok kötü. Çok yok yani. Ve Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu tabii ki. Onun sünneti, onun bıraktığı fiiller ve sözler bizim için bunlar çok değerli kardeşler. Evet, 7270. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni bağrına basıp dedi ki, Allah'ım ona kitabı öğret. Ona Kur'an'ın fehmini yani tefsirini öğret dedi. Evet. İbn Abbas büyük alim kardeşlerim, büyük alim. Ümmetin çok büyüklerinden yani. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin duası kendisi için gerçekten kabul olmuş. 7271. Ebu Berze Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Şüphesiz Allahu Teala İslam dini ile ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile bizleri zengin kılmış veya sizleri kaldırıp yükseltmiştir.
Evet. 7272. Abdullah İbni Dinar, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Abdullah İbni Ömer, Abdülmelik İbni Mervan'a bir mektup yazdı da ona beyatını diyor şöyle bildirdi. Allah'ın sünneti ve Resulünün sünneti üzerine gücümün yettiği kadar müminlerin emiri Abdülmelik İbni Mervan'a emirlerini dinlemeye ve itaat etmeye ikrar edip söz veriyorum. Subhanallah kardeşlerim, işte biat böyle bir şey. Yani burada şey değil yani, kişinin nesebi, soyu, ırkı, şu buyu değil. Bu adam Allah'ın emirlerine, Resulünün sünnetine göre hareket ediyor mu? Ediyor. O zaman başımla onun diyor yoluna, yani her şeyim onun yoluna feda diyor yani. Böyle bir teslimiyet yani. Allah bizleri de bu teslimiyeti yapabilen kişilerden kılsın kardeşlerim bizleri. Evet, burada noktalayalım inşallah. Kaldığımız yerden devam etmek dileğiyle kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.